Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hayallerinizin peşinden gitmekten ve asla pes etmemekten bahsedeceğim. Hayatınızda yapmak istediğiniz her şeyi ertelemeyin. Çünkü yarın çok geç olabilir. Bugün harekete geçin ve değişime başlayın. İlk ve en önemli adım büyük hayaller kurmaktan korkmamak. Unutmayın, hayalleriniz sizi her zaman ileriye taşır. Başarılı insanların hepsinin büyük hedefleri olduğunu fark edersiniz. Onların hikayelerini dinlediğinizde hepsi de cesurca hayal kurmuştur. Başarıya giden yol azim ve sabırdan geçer. Hedeflerinize ulaşmak zaman alabilir ama sakın pes etmeyin. Düştüğünüzde yeniden ayağa kalkmak sizi daha da güçlendirir. Mesela Michael Jordan lise basketbol takımına bile giremedi. Ama bakın şimdi dünyanın en iyi oyuncularından biri. Her şeyden önemlisi kendinize inanmak. Başarı öncelikle içinizde başlar. Kendi potansiyelinize inanın ve asla yapamam demeyin. Her gün kendinize olumlu sözler söyleyerek ve hedefler belirleyerek özgüveninizi artırın. Unutmayın, disiplin ve sıkı çalışma olmazsa olmaz. Her gün küçük adımlar atarak en büyük hedeflerinize bile ulaşabilirsiniz. Sabah rutinleri oluşturun, zamanınızı iyi yönetin ve arada kendinize mola vermeyi unutmayın. Her şey sizin elinizde. Büyük hayaller kurun, azimli olun, kendinize inanın ve çok çalışın. Başarının anahtarı sizlersiniz. Şimdi harekete geçin ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürün.